Selamlar. Nasılsın? İyi misin? Keyfin yerinde mi? Bakayım. Güzel gördüm seni. Havalar sıcak sadece. Bu birazcık canımızı sıkmıyor değil. Ya bu yüzden işte işe gidiyorum, geliyorum falan, böyle nevrim dönüyor bazen biliyor musunuz? Sıcaklıklardan dolayı yani. Her insan sıcağı bu kadar şey yapmaz. Rahatsız olmaz sıcaklıktan, tolere eder falan ama yok abi. Bende sıkıntı oluyor. Ben bu kadar sıcaklığa gelemiyorum yani. Manası yok bu kadar sıcak. <clears throat> Bugün şimdi bu videoda sizlere birkaç e, haberden böyle haberden oluşan bir gündem turu gibi bir şey böyle. Zaten hani bir beş altı tane haberden bahsetmem gerekiyor ki aslında çok haber var doğruyu söylemek gerekirse. Çünkü birkaç gündür böyle derinlemesine haberlere dalmıyorum. Ee, bir üç dört gündür birkaç haber birikti. Bilmedikleriniz olabilir. O yüzden e, mesela işte Rey Mysterio ölmemiş falan diyormuşum. Yok, şaka yaptım. Hiç, hiç oralara girmeyeyim ya. Onunla ilgili böyle bir video pek şu anda düşünmüyorum eğer bu büyümezse. <laughs> Yani gerek yok çünkü. Birkaç tane haber birikti. Şimdi bazılarına gelin beraber bakalım sizlerle. Şimdi öncelikle bu Bobby Lashley returns on Smackdown. Şimdi bundan zaten birazcık canlı yayında falan da bahsetmiştik. Ee, dün canlı yayında bahsetmiştik ama birazcık videoda da bahsetmek istiyorum. Çünkü canlı yayında herkes yoktu. <clears throat> Şimdi arkadaşlar, Bobby Lashley geçen SmackDown'da bu şekilde göründü. Ee, Street Profits bir şeyler yapma peşinde gibiydi sanki. Dur bakalım geldi mi acaba falan filan diyordu. Street Profits'in bir süredir şöyle bir e, haberi vardı, duyumları vardı. Heel olacaklar yönünde falan. Bu arada bir şey söyleyeceğim. Bir sürü arkadaş yazmış ki abi mikrofondan cızırtı geliyor. Mikrofondan cızırtı gelmiyor arkadaşlar. Hava sıcak olduğu için ben camı pencereyi açmak zorundayım. Bu yüzden de dışarıdaki o böcekler var ya böyle bu. Onların sesi geliyor arkadan. Ben özellikle baktım, ulan dedim harbiden mikrofonda mı sorun var diye. Yok abi. Mikrofon filtreli olduğu için ben konuşurken arkadaki sesi alıyor sadece. Ben konuşmak durmuyorken yok bir şey. Gördünüz değil mi? Sadece ben konuşurken oluyor. O böceğin sesi de çok yüksek olduğu için onu alıyor. Bu detayı da vermek istedim. Artık yazmayın diye. <laughs> Şu an tekrardan başladı böcek ufaktan. Birazdan sesi gelebilir. İşte Street Profits'in heel olması olacağı yönünde haberler falan vardı. Ve Bobby Lashley'nin geri dönüşüyle beraber ve Bobby Lashley bayağı eski böyle sanki o Hurt Business zamanları vardı ya böyle işte lüks arabayla geliyor bilmem ne falan takılıyorlar böyle. <clears throat> O şekilde gelmesi ilgimi çekti. Sanki Hurt Business version iki ikinci halini sanki Hurt Business'ın yenilenmiş halini görecek gibiyiz. Bu beni çok sevindirir bu arada. Çünkü Hurt Business benim son yıllarda en sevdiğim stable'lardan biri ama her yanımız stable olmuşken bir taneye daha gerek var mı? Yok bence. Ama bu Hurt Business'a birazcık hadi dur bakalım. Neyse ya sıkıntı yok ya deyip gözlerimi kapatıp şey yapabilirim. Ya da kulaklarımı tıkayıp yo yo bir şey yok ya falan deyip izlemeye devam edebilirim yani. Ben isterim Bobby Lashley'nin tekrardan e, böyle dominant takılmasını, Hurt Business'ı tekrardan yani görmeyi isterim. Bir yerden de haftaya M V P falan çıkarsa çok daha tatlı olabilir işte. Ben bunu okey. Siz ne düşünüyorsunuz? Siz gerçekten Hurt Business'ın e, geri dönmesini, yenilenmiş haliyle Street Profits'li Hurt Business'ın Vallahi bir şey diyeyim mi? Harbiden güzel olur ya. Bak ilgimi çeker işte. İnsanlar tabii acaba hmm, ne olacak, nereye gidiyor bunlar falan diye bir sürü haber vardı. Ben Hurt Business'ın geri dönmesini çok ama çok isterim. <clears throat> Geldik ikinci haberimize. Belki bazı arkadaşlarımız çok e, ilgilenmiyor olabilirler Pretty Deadly ile ama ben onların konseptini seviyorum. Tag team konsepti. E, çok uyumlular çünkü birbirlerine. Seviyorum. Üzücü bir haber. Elton Prince'in omzu çıkmış arkadaşlar <clears throat> maç sırasında. E, ve bakın yani bu sırada mı bilmiyorum ama tam maçın hepsini de izlemedim. Bir kısmını izledim e, tepki videosu için. Yani çok yer vermek istemedim yani şeyde ve omzunun çıktığını sonradan öğrendim ben. Ridge Holland galiba yapmış. Ridge Holland'ın bu kaçıncı leşi oldu? Şimdi bir olur iki olur falan da bir yerden sonra sanki hani X bir güreşçi çok fazla sakatlıklarla anılıyorsa orada birazcık sıkıntı çıkabiliyor. Çünkü Ridge Holland'ı biliyorsunuz ki e, Big E'yi neredeyse öldürüyordu bu arada. Yani o tamam bir hatadır, okey, e, olabilir ama iki oldu. Arada var mı başka bir şey bilmiyorum. Bir yerden sonra Ridge Holland da bir kendisini şey yapması lazım. Biraz daha temkinli güreşmesi lazım. Ridge Holland mı yaptı? Haberin detaylarında vardı çünkü insanlar hep onu söylemiş. Haberin detaylarında Ridge Holland yazıyor mu bilmiyorum. Tam nerede oldu? Şimdi adamın da günahını almayalım çünkü. Şimdi burada görselde bunu verdi diye. Ee, ya maalesef bu maçta Elton Prince'in omzu çıkmış. Umarım en kısa sürede iyileşir. Şimdi Shotzi'nin e, saçını <clears throat> saçını baya baya vuruyor. Kesiyor yani. Ee, şimdi ben bunu bilmiyordum. Birazcık üzücü bir şeymiş aslında. Hatta Twitter'da da şey yaptım böyle. Saçını boşu boşuna kestin zaten bir şey olmayacak falan diye. Sonradan harbiden büyük bir R yaptım. Ee, çünkü ben de kanser geçirmiş biri olarak. E, belki de geçiren bilmiyorum tam olarak şu an. Yani bir kanser bir hastası olarak. Kız kardeşi kanser olmuş, o yüzden hani kemoterapi falan görecek tabii. Saçları falan kesiyor. Ona destek amacıyla aslında bunu yapıyormuş. Onu da böyle yansıtmışlar. O yüzden e, buradan umarım en kısa sürede iyileşir. E, sağlığına çok rahat şekilde kavuşur. Kardeşi dil, dileklerimle. Ya bu iş başka abi, iş başka. Bu tarz şeyler başka. O yüzden e, sağlıktan önemli hiçbir şeyin olmadığını bir kere daha size hatırlatayım. Sağlıktan önemli hiçbir şey yok. Shotzi de kardeşine destek vermek için saçlarını vurması da ayrı bir detaydır, ayrı bir güzelliktir. E, destektir yani. E, öyle. Devam edelim. A E W Owen Hart turnuvasının finali resmen <clears throat> belli olmuş arkadaşlar. Bu aralar bir şey diyeceğim. Bak A E W'yu ben gerçekten izlemiyorum ama M J F'le abi Adam Cole'un olayları gerçekten ilgimi çekmeye başladı. Çok acayip bir kimya yakaladılar çünkü, anladın mı? Hiç böyle tahmin etmeyeceğim bir yerden bir şey geldi. Ve ara ara bakıyorum, gerçekten ilgimi çekiyor. İşte oradan yola çıkarak belki bunda ama yok, ben şimdi All In'i falan iz- izlemeyi planlıyorum eğer e, iş durumum şey olmazsa, uyarsa yani, böyle bir sıkıntı çıkmazsa.
Şöyle bir bakalım. Çünkü erken saatte olacak biliyorsunuz Londra'da. Onun için yayın bile belki açabilirim, emin değilim. Söz vermeyeyim yine de. Çünkü çok üst üste binebilir o aralar bazı şeyler. Söz vermeyeyim yine de. Finalde arkadaşlar Willow, Ruby Soho kadınlarda, erkeklerde de finalde C M Punk, Ricky Starks var. Şimdi burada otomatik olarak benim kafama direkt şey geliyor. C M Punk bu turnuvayı alır falan diye. Çünkü C M Punk abi bir şekilde işte rating kaynağı ki son zamanlarda popülerliği biraz düşse de C M Punk ismi A E W için çok önemli abi. Ve bu yüzden de zaten işte C M Punk geldiği zaman işte C M Punk bu şovda falan diye yeni şov başlatıyorlar, işte Rampage muhabbetleri falan biliyorsunuz bunları. C M Punk A E W için çok önemli. O yüzden sanki C M Punk'a bu turnuvayı vereceklermiş gibi de geliyor bana. Emin değilim. İzlemediğim için gidişata göre yorum yapamıyorum. O yüzden bu tamamen bir zırvalama olur. A E W'yi izleyen bazı arkadaşlar tepki gösteriyor bana. Dün canlı yayında da şey oldu. Yani tepki gösteriyor derken şey hani abi işte keşke içerik yapılsa falan diye. Yani öyle şey değil hani niye yapmıyorsun falan değil, artık o dönemleri geçtik. Çok kişi söylüyordu. Ben de diyordum arkadaşlar ben vaktim az, W W E izleyebiliyorum. Onunla ilgili yorum yapabiliyorum sadece. İzlemediğim şeyle ilgili yorum yapamam. Bunu zaten siz de izlemek istemezsiniz diye. İşte o yüzden ekstradan yorum yapamayacağım. Çünkü gidişatta belki Ricky Stark çok bomba bomba geliyordur. Ee, yani bilmiyorum. Bana sanki şu an dış böyle gözle bakarken çok izlemeyen biri olarak C M Punk'a vereceklermiş gibi geliyor. Şimdi buraya geldik. on dokuzunda arkadaşlar, on dokuz Temmuz'da yeni D L C'si çıkıyor W W E iki K yirmi üçün. Tam da bizim Pro Wrestling Studio. Bir kere daha hatırlatayım. Bu sefer Pro Wrestling Studio'da Onat'la beraber konuğumuz Yağız Altun olacak Aspro T V'den. Muhtemelen keyifli bir sohbet olacağını düşünüyorum. Ee, bir aksilik olmazsa çarşamba günü çekimleri var. Perşembe yayınlayacağız. Şimdi çarşamba çekimlerimiz olduğu için ben direkt çıktığı gün D L C yayını Bray Wyatt'ı deneyemeyeceğim arkadaşlar. O yüzden ne yapacağız? O gün indiririm ben perşembe günü. Saat böyle altı gibi. altıda zaten Pro Wrestling Studio gelecek. Bir de akşam böyle sekiz buçuk gibi falan yayın patlatır. sekiz buçuk dokuz gibi. W W E iki K yirmi üçü deneriz sizlerle. Bray Wyatt'la Uncle Howdy'li yeni paketi bence güzel olur. Pakette yine Blair Davenport var. Zeus falan var. Joe Gacy var. Biri daha vardı yanlış hatırlamıyorsam. Şimdi girişi falan varmış. Ben girişine falan bakmadım. Bakmayacağım da canlı yayında sizle beraber bunu yaşamak istiyorum. Ee, belki izlemeyenler falan vardır. İzlemeyecek olanlar vardır. Beraber Perşembe günü Pro Wrestling Studio'nun olduğu gün bir de bunun yayını patlatırız bence. Ve işte son bahsedeceğim haber. Bilerek sona sakladım. Arkadaşlar, şu an on altı Temmuz. on beş Temmuz itibariyle dün dört yüzüncü gününü resmen doldurdu Gunther. sekiz Eylül'de dört yüz elli altıncı günü olacak.
Eğer tamamlayabilirse sekiz Eylül'e kadar Gunther şampiyon kalmaya devam ederse, iyi, iyi duyun bunu, devam ederse Honky Tonk Man'in dört yüz elli dört günlük W W E tarihinin en uzun süreli Intercontinental taşıma sürecini geçecek. Drew McIntyre bence gerçekten Gunther'i yenebilecek. Ondan bu kemeri alabilecek seviyede bir rakip. Bak, ilk defa hissediyorum bunu. Evet, Gunther'i bu kişi yenebilir diye. Ama ben olsam W W E'de dört yüze kadar getirmişken elli dört gün daha, elli beş gün daha taşıtırım. Rekoru kırdırırım. Önümüzde zaten iki pay-per-view falan var. Oralarda bir şey yapıp ondan sonra belki hani Drew McIntyre ya da bambaşka biri mi gelecek? Drew'a vermeyecekler mi? Bak bu da olabilir. Belli olmaz. Gunther'in ben rekoru kırıp öyle bu kemeri bırakmasını, böyle kaybetmesini isterim. Öyle de olacağını düşünüyorum. Ve ondan sonra da Gunther bir üst noktaya ve bana göre bir şey diyeyim mi size? Yani çok rahat bir World Heavyweight şampiyonu bence Gunther. Yani bunu da belki de Royal Rumble'ı kazanarak yapacak. Bilemezsiniz ne olacağını. Adım adım gideceğiz. Gunther bence bu kemeri bıraktıktan sonraki bence bir kere de elli kere bence dedim. <laughs> Yani bıraktıktan sonra bir üst noktaya çıkacak. Intercontinental kemerinde sanki böyle midcard kemeri değil de artık upper midcard kemeri gibi taşıyor. Bence sanki öyle bir şey oldu yani. Bir şey diyeyim mi? Gunther'i seviyorum. Bu rekoru kırdırmadan Drew'a kaybettirmezler diye de düşünüyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? Gunther dört yüz günü hak etti mi? Bir üst noktaya çıkabilecek mi? Neler olacak? Hepsini aşağı yazın. Ben buradan Gunther'i alkışlayarak aranızdan ayrılıyorum. Arkadaşlar bu sohbet falan, bu tarz içeriklerimi beğeniyorsanız aşağıya bir de like patlatırsanız çok sevinirim. Çünkü ben size her gün içerik yapıyorum. Devam ediyorum. Like sayısı gerçekten çok az ama tabii ki unutabiliyorsunuzdur. Hiç sıkıntı değil. Ee, ama şu an unutmayın. Aşağıya hemen gidin bir like patlatın. Beni de sevindirin. Ben kaçtım. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Videolar ve canlı yayınlar bütün hafta boyunca yine devam edecek artık çünkü ufaktan SummerSlam'e doğru gidiyoruz. Bay bay.